Fenerbahçe'nin e, Samsun maçı öncesi biz satır arası programında e, Yüksel Başkan e, bağlanmıştı ve bayağı da uzun bir sohbet etmiştik. Çok da güzel o süreci anlatmıştı. Yani birçoğumuzun haberi olmadığı bu hocanın geliş süreci, diğer hocanın gidiş süreciyle alakalı. Aslında onlar çok kıymetliydi. Şöyle kıymetliydi. Aslında Samsunspor'da bu işlerin tesadüf olmadığını başkan o, o süreçte yaptıklarıyla ne kadar kıymetli olduğunu bize anlatmıştı. Birkaç teknik direktörle görüştük demişti ve teknik direktörlere elimizdeki oyuncular oynatmak istediği sistem üzerinde bir planlamayla alakalı yürüdükleri ve transfer komitesinin bu anlamda nasıl çalıştığıyla alakalı birçok şeyden bahsetti. Hatta bu transfer yasağı sürecinin de o dönemki yaşadıkları o tecrübesizliğin de kurbanı oldukları, işte oyuncularla ilgili yaşadıkları birçok şeyden bahsetti ve aslında Samsunspor'un o dönem o konuşmadan sonra da tesadüf olmadığını şuradan anlamıştık. Yani teknik direktörün göreve getiriliş sürecinde bilgi birikiminin planlamasının ne kadar kıymetli olduğu üzerinden ve e, genelde şöyledir Levent, yani ya çok iyi oyuncu grubunuz vardır, alır e, teknik direktörü bir seviyeye getirir ya da bir teknik direktör vardır, ortalama oyuncularla çok başka seviyeye alır götürür. Sanki burada daha çok teknik direktörün ön plana çıkardığı bir takım olarak değerlendirebiliriz ki mesela bizim yerli oyuncular üzerinden hani Zeki Yavru'nun performansı burada çok kıymetli. Hepimiz de şunu çok iyi biliyoruz. Yani yerli bir teknik direktöre Zeki Yavru sezon başı Samsunspor'da var deseler yüzde doksanı ya biz artık Zeki ile falan zaman kaybedemeyiz. Oraya daha hazır bir oyuncu alalım üzerinden değerlendirme yapılır. Ama e, bu teknik direktör bu oyuncuyu hem yaşı ilerlemiş olmasına rağmen hem de pozisyonunun da o anlamda zor olmasına rağmen bugün en e, istatistik anlamında, e, asist anlamında en, en fazla asist yapan oyuncularından biri oluyor ve takımın hem o aidiyet duygusuyla beraber e, sahiplenmesi de son derece kıymetli. O yüzden e, ben e, çok başarılı buluyorum. E, özellikle burada Kasımpaşa maçını izleme fırsatı buldum. E, genelde teknik direktör davranışlarına da dikkat ederim, merak ederim kulübede ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Çünkü o kadar fazla teknik direktörlerin kenarda özellikle e, oyundan ziyade sürekli hakem ya da farklı etkenlerle e, temas etmeleri artık bir yerden sonra bizi gerçekten çok rahatsız etti. E, ben Samsun maçını izlerken bir sıfır geride ve iki tane penaltı kaçırmış takımın teknik direktörünün sakinliğine hayran oldum. Hatta Metin Hoca ile beraber izledik. Hani e, konuşurken ya <laughs> yani bu taraf önde bir sıfır, o ara bir e, Kasımpaşa'nın bir pozisyonu var. Çok gerilmişti kulübe. Geride olmasına rağmen ve çok sakin, çok kendinden emin bir teknik direktör e, duruşu var demiştim ki bu oyuncuyu da etkiler Levent. Yani kenardan oyuncu sağ kenarına baktığında teknik direktörünün sakinliğinden bir, e, bir rahatlar, bir iyi gelir yani. Ben e, Yılmaz Vural'la e, çalıştığımız dönem Adanaspor'da küme düşmeye oynuyoruz. Çok kritik bir maça İstanbul'a geldik Galatasaray'la ve Galatasaray şampiyonluğu oynuyor.
Ya o süreç o kadar e, şimdi genelde gergin olur teknik direktörler çünkü küme düşüyorsunuz ve İstanbul'da Galatasaray'la oynuyorsunuz. Yüksek ihtimal kaybedeceksiniz yani o kadar e, zor bir şartta. Ama hocanın o rahatlığı, o soğukkanlılığı ister istemez oyuncuya da bir e, rahatlık getiriyor. Çünkü kenardaki ne kadar kontrolü kaybederse ister istemez saha içindeki oyuncu da bunu bir şekilde oyuncuya yansıyor. Yani e, şu çok önemlidir. Teknik direktörler oyunculara ikaz ederler. Mesela sahada gereksiz kart görmesi konusunda benim seni uyarabilmem için ya da sana örnek olabilmem için önce benim kendimi sağ kenarında kontrol etmem gerektiğini düşünüyorum. Yani teknik direktörler o kadar kolay atılıyor ki e bu sefer oyuncu atıldığında ona ne diyeceksin? <laughs> Yani diyebilir ya hocam siz kendinizi burada kontrol ediniz. Biz sahada nasıl bunu halledeceğiz üzerinden. O yüzden bu anlamda da çok e, örnek bir e, teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Genel anlamda yapının da çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Sen e, transfer yasağı ile ilgili bir şey söyledin. Bence transfer yasağı burada şey, avantajdır.
İşe yaramış.
Yani her zaman transfer, çünkü bizde genelde e, problemler oyuncu transferi üzerinden halledilir olarak yorumlandığı için normal olarak herkes bir yerde bir sorun varsa transfer yapılır ve o problem çözülür e, olarak yorumladığı için normal olarak transfer yasağı bir problemmiş gibi yansıtılıyor. Aslında baktığınızda onlar oraya hazırlıklı gelmişler. Yani burada bir transfer yasağı var. Teknik direktör kadro planlamasına bakarken ona göre gelmiş zaten. O hiçbir zaman onunla ilgilenmiyor ama genelde bizde transfer yasağında sürekli eğer işler kötü giderse teknik direktör onu hep cebine koyar. Ya işte transfer yasağım var, yap, yani ne yapabilirim ama iyi gider.
O da bir bahane olarak ortaya çıkarabilir.
Ya iyi giderse de iyi giderse de şöyle der ya bak hani transfer yasağına rağmen işi hallediyorum gibi. O yüzden ben teknik direktörünün bu anlamdaki şu, yani bu sürece kadar davranışlarından da gerçekten hani diğer teknik direktörlere de bu anlamda örnek olacağını düşünüyorum.
Baktığımızda iki stoperin uyumu, yine sağ Van Drongelen ve sol bekte Bola'nın performansı sezon başından beri. Mehmet abi Ençam'dan bahsetti.
Doğru oyuncuları bulmuşlar.
Yani denge, dengeli bir takım.
Yani bu transfer başı, transfer başarısı, bak şimdi stoper İbrahim'in işi. Yani sonuçta kendi mevkisi, orayı kesici özelliği olan şimdi iyi oyuncular bulmuşlar. Yani her oyuncuya iyi demiyorum ama bir uyum yakalamışlar. Yani sürekli haftada kadroda mesela oyuncular değiştiriyor. Bazı oyuncular e, gireni çıkanıyla iş yapıyor. Galatasaray maçına bakıyorum. Gireni çıkanıyla belki mağlup olmuş olabilirler ama Galatasaray gibi bir takıma çok büyük problem çıkardı Samsunspor takımı.
Yani Okan'ın o hatası olmasa maç hani bir bir devam etse
Tabii o kadar kısa sürede aynen.
Bence kırıl,
beraberdik İbrahim abiyle
Aynen, aynen tabii.
kırılma anı. Maçın kırılma anı.
yayında bizde.
Yani çok kısa sürdü o süreç. Eğer devam etmiş olsaydı, çünkü fiziksel anlamda da iyi durumdalar belli ki.
Evet.
Hani
Ya Mehmet abi senin de söylediğin gibi Soner mesela işte giriyor, Dimata zorluyor orada.
Ya birçok oyuncu var. Bak şimdi ligi bilen çok oyuncu var.
bence Holse var orada.
Emre Kılınç, Okan, Holse.
Bak, girip iş yapan oyuncu var. İyi bir santraforun var. Topu tutan.
Yani ben çok beğendiğim oyunculardan.
Ligin belli bir standart, Thiam'la birlikte tam Anadolu takım e, santraforu diyebileceğimiz.
Yani şu an gözüm kapalı. Şimdi hani dersen ki Anadolu takımında bir santrafor olacaksın ki seni taşıyacak. Sadece gol atması değil, topu önde tutması yeterli zaten. Takım oraya çıktıktan sonra zaten eğer kanatların iyiyse, takımın da gücü varsa zaten iş çözüyorsun, sorunu çözüyorsun. Santrafor işi bence çok önemli. Stoperleri iyi bulmuşlar. Yani e, sezonun şu andaki sürece bakıldığı zaman, on bir on iki haftalık sürece bakıldığı zaman e, Samsunspor bence ligin altını çizerek söylüyorum, görünmez şampiyonu yani.
Fizikli.
Ya bir kere şu çok kıymetli. Yani e, oynamaya çalışan, oynamaya çalışan bir takım.
Bu süreçte.
Yani ilk kaybettikleri maçta şu ifadeyi kullanmıştım. Bazen kaybedebilirsiniz ama bu oyun ilerisi adına çok e, olumlu sinyaller verir. Onlar için de oydu. Evet, Beşiktaş maçını kaybettiler ama o oyun aslında bazı şeyleri vaat ediyordu.
Thomas Reis'tan da bahsettik abi. Şimdi geçen sezonda Gisdol vardı aslında. O da Alman
Evet.
Evet.
Ekol, o da ekol.
bir teknik adam. Oradan devam etti Sayın Başkan Yüksel Yıldırım. Şimdi Sezer tekrar bana hatırlattı. Devre arasında transfer tahtasını açmak için bir hamlede bulunmayacağım e, demişti geçtiğimiz günlerde Sayın Başkan Yüksel Yıldırım.
Acaba bilerek mi kapattı? <laughs> Şimdi biraz önce İbrahim'in konuştuklarından bak.
Anlatmıştı abi. Biz, biz programdayken başkan o sürece nasıl geldiğini transfer durumu ile ilgili anlatmıştı.
Aslında yani çünkü yani açamayacak gibi bir, yani Sayın Başkan'ın hani biliyoruz yani aç, açar bence.
Yok. İstediği an, istediği an halleder o işi.
Burada dediğin gibi takımın şu an içinde bulunduğu durum, başarısı, her şeyi göz önüne aldığın zaman, göz önüne serdiğin zaman zaten şu an bir şeye ihtiyacı yok. Orayı da karıştırmak da bence o yapıyı da bozmak istemiyor.
Bence teknik direktör de buna müsaade etmiyordur yani.
Evet evet.
Hedef ne olmalı abi? İlk beş mi şu an için baktığımızda sezon sonu itibariyle?
Ya şu görüntü tabii ki daha çok erken. Ligin üçte biri bitmiş. Çok, yani burada çok daha farklı şeyler de konuşacağız ama şu görüntü, şu oyuncu grubuna eğer takviye yapmayacaksa e, Samsunspor takımı bence e, şöyle söyleyeyim, ilk beşe, ilk onun içinde olacak.
Hatta şöyle açıklama devam ediyor abi. FIFA ile çok konuştuk. Bir e, değişiklik olmayacağı söylendi. Bunu kabullenmek zorunda kaldık. FIFA'da bir dosyamız ve cezamız yok. E, Samsunspor FIFA'daki en temiz kulüplerden biri. Borcu olmayan tek kulübümüz.
O zaman yani bence bir, yani böyle devam edecek. Hiç oyuncu da zaten almayacaklar bence.
Yani orada yaşadıkları sorun aslında oyunculara para ödememesiyle alakalı değil.
Evet.
Orada oyuncuların sözleşmesini dondurmasıyla alakalı. İşte yeni gelen tek, hani geçtiğimiz evet.
Farklı bir problem var. Evet.
sezondan olan diyor ki ya ben senden randıman alamıyorum, bana müsaade et. Hmm. Ben bir yabancı oyuncuyu almak zorundayım. Senden de istediğimi alamıyorum.
Evet.
Hani
Kontenjan,
Askıyı alacak
gel
kontenjan için.
bonservis.
uzlaşalım deniyor. Oyuncu da bunu kabul etmeyince orada o tarz e, bence e, o işi artık kim yönlendirdiyse başkan orada hata yapmışlar.
Evet evet evet. Yoksa başka türlü e, Sayın Başkan'ın çöze, çözemeyeceği sorun yok bence.
Yoksa onun dışında bir sorunları yok yani. Ekonomiyle ilgili bir sorunları yok.